Evet başlamış. YouTube? Açamadık mı? Valla benim bardak arkada herhalde. Verebilir misin?
O sağındaki benim, ben içmeyeceğim.
Ortadaki benim.
Şekilli olan Ömer abinin değil mi? Şu Ömer abinin değil mi abi?
Aynen.
Şu Ömer abi.
Tamam.
Şu da Cemal'in.
Aynen. Şekil taş bulan.
Sen içmiyor musun?
Aynen.
Abi.
Ne içmeyeceğim.
Teşekkür ederim. Satılmış Bey. İlginiz için, alakanız için.
İlgi alaka satılmışlar var.
Zaten bir kişi izliyor şu an benim adam. Selam.
Bunu sonra kaydediyor ya.
Güneş ne güzel çıktı lan.
Evet. Kanalımızın ilk canlı yayını Kızılcahamam Çeltik şeyi gerçekleştiriyor. Dört erkek olarak geldiğimiz kampta. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Duygu düşünce oraya bakarak söyle. Oradan kendini izleme.
Beklediğimden daha iyi.
Memnunsun yani.
Memnunum.
Yani ben gece uyuma konusunda sıkıntı çekeceğimizi düşünüyorum da.
Ben sadece Sato sığar mı diye düşündüm.
Geldi. Bir daha ağzına sıçarım beni
Bak geçen de böyle oldu işte, gördün mü?
Ağzına sıçarım.
Geçen de böyle oldu, ben anlatayım ya.
Nazar, nazar.
Dur bismillah kanalın ilk canlı yayını.
Nazar.
Evet, burada da kendimizi kandırmaya çabamız nazar. Kendi ihmalimizi, kendi hatamızı nazara bağlı.
Nazar. Ben iyi dedim ya, nazar.
Sonra
Cemal'e gönülsüz verdim belliydi zaten.
Bu arada mikrofon yere düşüyor. Oynayacağım diyorlar. Yapalım ikisinin arasına koymuştum. Satılmış bizim mikrofon da burada.
evet.
He. Dur ya kardeşim.
Benim bardağından getir de. Benim bardağımda da bak yok, bardak kırılır.
En küçük bardağıyla içer. Sato en küçük bardağıyla içer. Ses avra.
O içecek zaten de.
<laughs>
Ben sana küçük bardağı.
Ne diyecektim?
Rüzgar yine çıktı ya.
Güzel masa işi böyle. Hava açıyor ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dün yağmur perişan etti de.
Ya rüzgar bulutları da getirebiliyor. Bazen bulutları da dağıtabiliyor ya.
Yarım saat sonra hava günlük güneşlik.
Öyle mi gösteriyor?
Aynen abi.
Bir de şeyinden bir bakabilir miyim ya?
Şeker isteyeceğim değil mi?
Böyle bir şey olduğundan göremiyorum yani. Benimki de aynı. Kullanıcı açık ya. Geriden
12 kişi izliyor abi.
İyi maşallah.
Sen görebiliyor musun kimler olduğunu? Orada da açık değil mi kanal?
Kardeşim şeker yani kanal açık da video bildirimleri yok. İlk defa göreceğiz. Nasıl açılıyor, nereden yapılıyor bilmiyorum.
Ne?
Kaşık nerede var?
Kamera bulanık demiş abi Yasin Tonluç.
Kamerayı silelim o zaman.
Satılmış. Ayaktayken kamera bir temizleyebilir misin?
Kaşık nerede var?
Hiç görmedim. Ayarlam. Eğlenemem diyor oraya. Kolay.
Soba da iyi yandı ha.
Şerefsiz neyle? Öyle direkt.
5 kişiye düştü. Uzun.
Demek ki beğenmediler.
Şey yapamam.
Şey ama önce kamera, evet, bulanıklık var.
Bakalım.
Net değil. Ama şeyden de var abi. Pot sallanıyor rüzgardan.
Sen biraz daha şöyle gelsen.
Hiç gözükmüyor.
Çatıya doğru şöyle.
Sen buraya gel abi.
Yok, sıkıntı yok ya. Şöyle geçeyim yani çapraz.
Sen oraya mı geldin? Ha canım. Afiyet olsun. Tavşan kanı çay.
Gönüllü verdin değil mi bu sefer?
Canlı yayına yeni gelenler için söyleyelim. Şu an Kızılcahamam Çeltikçi No 9 kampingdeyiz. Arkadaşlar Cemal ve oğlum. Arif Cemal'in arkadaşı, Satılmış Cemal'in arkadaşı. Dün gece geldik buraya. Gençlerle beraber bir kamp yapalım dedik. Şu an gördüğümüz kadarıyla kamptan memnunlar arkadaşlar.
Evet.
Aldığımız izlenimlerde.
Memnunum. Teşekkür ederiz Ömer Keşif'e.
Evet.
Evet, tekrar sizin düşüncelerinizi alalım Arif Bey.
Yerimiz özellikle güzel. Ulaşımı da kolaydı.
Göl manzaralı.
Zorluk çekmedik gelirken. Manzarada biraz şansımız oldu. Tam dün geldiğimiz saatlerde yan taraftakiler gitti. Oldu.
Geniş bir alan çıktı yani.
Gece biraz şansımıza dışarıda oturduğumuz zaman yağmur, yağış, rüzgar. İçeri geçtik, hepsi kesildi. Sabah güzel kahvaltımızı ettik.
Şu anda oturuyoruz. Hava da açıyor. Ufak bir rüzgar var ama rahatsız edecek kadar değil. Gece bayağı iyiydi yani. Gece biraz üşüdük ama Febosta vardı. Ben açtık ısındık. O da sorun olmadı. Bayağı iyiydi, ben beğendim. Teşekkür ederiz Ömer Keşifte Bey ailesine. Oğlu burada Cemal Burak. Ona da ayrıyeten teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sen hiç çadırda kaldın mı?
Ben 4-5 kere kaldım. Yani böyle orman alanında kalmadım ama plajda kaldım genelde.
Çadır,
Ki kesinlikle alakası bile yok.
yani çadırın artıları var mı karavana göre?
Çadırın hiçbir artısı yok.
Yok mu?
Çadırın benim gözümde <laughs> hiçbir artısı yok yani.
Karavan tabii hem güvenlik açısından sıcaktı, soğuktu, yağmurdu. Her türlü şartlara göre daha iyi.
Kesinlikle. Burada bir kere çadırda bir gezin.
Sen
Burada bir kabinin içindeyiz yani. Oldukça epey var. Yani 4 kişi çok rahat kaldık yani. Güzel. İlerleyen zamanda daha iyi. Dediğimiz gibi havada güzel. Canlı yayının normali hiç açmamıştı şu ana kadar.
aynı şey açısından düşün. Mesela çadırla ormanda kamp yapıyorsun. Hiçbir güvenliğin yok. Bir tane ayı geldi tırmalamaya başladı çadırı. Ya da ayının sesleri gelmeye <laughs> başladı.
Geçmiş olsun abi. Zaten sonra
Ne hissedersin?
Dualara başlar.
tekbir getiririz yani herhalde o saatten sonra.
Çok düşünmeyiz. Demek güneş açtı gözleri de
Benim rahatsızlığım var ya, alerjim var. Hemen gözüm sulanıyor. Benim tecrübelerim bunlar. Teşekkür ederim tekrardan.
Sağ ol. Bize şeref verdiniz. Teşekkür ederim. Senin izlenimlerin nasıl? Sen daha önce çadır ya da herhangi bir karavan kampı yaptın mı?
Vallahi benim yok. Benim ilk deneyim beklediğim beklentisinden bayağı üstünde oldu. Dün yağmur yağdı işte.
Niye kötü bir şey mi bekliyordun? Beklentilerim çok üstünde.
Ya üşürüm falan sanıyordum da yağmur yağınca ben yanıyorum.
Sen nerede üşüyorsun? Biz donduk, sen yanıyor.
Bayağı iyiydi.
Cemal çok sessiz abi. Daha alışamadım kamera.
Bu genellikle ocak başında, yemek konusunda başarılı.
Sever mutfakta evet.
Kahvaltımızı yine olarak hazırladık.
Ama menemenin hakkında Arif verdi.
Daha iyi olabilirmiş. Şimdi güzel.
Çekmiş olduğumuz videolarda bütün yemek Cemal Bey'in
Eyvallah, sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun, teşekkürler.
O tanıyanlar oldu herhalde abi.
Olabilir.
Bir de şey oldu mesela biz dün gelirken işte karavanla çevre yolunda tanıyanlar oldu olmadı bilmiyorum da herkes selam verdi, kornaya bastı.
Ya şimdi biz sürekli geziyoruz, dolaşıyoruz. Gerçekten ulaşması çok zor değil ama karavana karşı bir
Yargı mı var?
Hayır. Önyargı değil. Bir tutku var, bir özlem var, bir istek var.
Tutkusu var.
Yani insanlar karavana çok sıcak bakıyor. Ya çoğu kişi ben de yapayım diyor ama çok düşük bütçe de olsa bunu gerçekleştiremiyor. Ama bu karavan hayatına geçmek için çok düşük bütçelerle de başlayabiliyorsun. Ha, durumun iyiyse daha büyük bir
Cesaret. Ya da bir hadi mi?
Ya bir de sabır gerektirilmiş yani.
hadi bir cesaret tabii.
Evet. Yani
Hazırlığı, her şeyi, kampı meşakkatli.
zaten bu işi yapıyorsan bu işi zaten istiyorsundur yani. O sabır.
Ya şimdi geliyoruz işte YouTube'da falan videoları da yayınlıyoruz ama insanlar şey zannediyor ya. Çok güzel zannediyor. Tamam güzel, keyif alıyoruz ama gerçekten de bir yoruculuğu var. Ama gittiğin yerlerdeki bu doğa güzellikleri, kafanın dinlenmesi, ruhunun dinlenmesi, bunlar zaten hepsini yorgunluğu falan silip atıyor. Bu hafta tamamen kafanda.
Peki siz genelde karavanı bir gün yapıyorsunuz. Cumartesi, pazar bir gün.
Aynen ya.
Peki bu zahmeti bir gün az mı çok mu? Ya tabii yetiyor mu abi?
Ya aslında biz mesela fırsat bulup 4 günlük kamp yaptığımız zaman vücudumuz daha az yoruluyor. Şimdi kamp yapıyorsun, hazırlanıyor, çıkıyorsun 4 gün 4 gün gittiğin zaman tamamen yorulmadan bir kamp yapıyorsun.
Kurulu düzen olmuş.
Şimdi bizim de mecbur çalışıyoruz, iş ortamımız var. Sadece cumartesi ve pazar bu kamp işine vakit ayırdığımız için bu ne diyelim 2 güne, 1,5 güne sıkıştırmış oluyoruz. Tabii yorgunluğu oluyor ama haftanın da bütün stresini atmış oluyoruz. O açıdan iyi.
Mesela gittiğiniz yerde telefon çekmese mi daha iyi, çekse mi daha iyi?
Valla eğer yani bizim cumartesi pazar bir işten beklentimiz olmadığı için çekmemesi daha iyi. Hatta Yıldız Hanım, Cemal Bey de falan hep çekmeme taraftarı var ya. İnsan kafası dinleniyor ya.
Cemal'in çok o konuda olduğunu düşünmüyorum yani.
Cemal
Cemal'in telefonu bayağı
telefonu aktif kullanıyor.
çalıyor.
Ama yani biz karavan hayatına başlayalı daha yeni oldu. Bu senenin başında başladık. İlk defa canlı yayını açma fırsatı geldi. Bunun sebebi de gittiğimiz yerlerde internet çekmiyordu. İlk defa bir internet çeken yere geldik. Dedik ki siz de gelmişken hazır bunu değerlendirelim diye düşündük.
Evet.
O konuda da iyi de oldu.
Bizim de hoşumuza gitti canlı yayınınızda biz olmamız, beraber olmak.
Evet.
Teşekkür ederiz tekrardan her şey için. Bir dahaki kampımızda dörtlü olarak ne zaman olursa artık görüşmek üzere.
Satılmış Bey, sizin katmak istediğiniz bir şey var mı?
Benim yok abi. Teşekkür ederim.
Bir daha olsa gelir miyiz?
Bir daha olsa tabii ki geleceğim. Bir de aletleri ayarlarız. Böyle daha güzel olur.
Akşam da ışıklar güzel oldu ama değil mi?
Evet, ışıklar gayet iyi oldu. Işıl ışıldı. Karşı taraf
Eğer bu canlı yayını izleyen arkadaşlar ya da ileriki yayınladığımızı izleyenler yaklaşık 2 hafta sonra bu kampın detaylarını YouTube kanalımızda bir video olarak paylaşacağız.
Kasım ayının ortasında mı gelecek video? O ilk haftaları.
Aynen. Aslında daha hazırda bekleyen çekmiş olduğumuz daha 3-4 video da var.
Kasım ayının aynen.
Sırasıyla haftada bir video atıyoruz.
Haftada bir video mu atıyorsun abi?
Ya. Şu an
Sabit mi günün yoksa ne zaman hazır olursa?
Cuma günü diye planlıyorum hep ya. Cuma günü 7. Çünkü şöyle genel olarak baktığımız zaman YouTube'da izlenme zamanı hafta sonları ve televizyon.
İzlenmeler
Benim düşünceme göre de televizyon izlenimleri genellikle insanlar cumartesi pazar daha çok televizyon izlediğinden Cuma gününden atıp videomuz hazır olsun. Cumartesi pazar günleri izleyiciler, YouTube kullanıcıları televizyon başında olduğunda videomuzu izlesin diye o şekilde. Cuma günü saat 7'de. Akşam 7'de.
2 hafta, 3 hafta sonra Cuma günü saat 7'de. Görüşmek üzere.
Cemal Bey, sizin var mı düşünceleriniz? Katmak
Ömer'im
Valla benim
istediğiniz bir şey?
kamp.
düşüncelerim şöyle. Ben kış kampını sevdiğim için benim sevdiğim sezon açıldı. Ben yaz kampını pek sevmedim. Sıcaklar sadece tek sorunumuz yaz kampında sıcaklardı. Onun haricinde söylemek istediğim bir şey yok. Yani benim sevdiğim sezon açıldı. Özellikle karlı olan ortamlarda kamp yapması daha kolay oluyor. Planımızda karavanımızın lastiklerini offroad'a çevireceğiz. Öyle planımız var.
Aynen. Bir de 4x4'e geçsek daha büyük ufuklara açılacağız.
Bir de 4x4'ümüz var, planımız var. Seneye bir reklam gibi olmasa ama Mitsubishi L200 düşünüyoruz.
Bunun içinde bir beğeniler, aboneler lazım yani.
Evet.
Beğeni olması
Aynen öyle.
lazım. Yorum yapmaları lazım.
Satılmış saçları yakmışsın ateşte ya.
Önemli değil.
<laughs> Hazır yayındakiler belki ortamı beğenmişlerdir. Sen burayla ilgili daha çok bilgiye sahipsin. Burayla ilgili bir bilgi verirsen belki takip edenler, izleyenler de.
Şöyle, bura kamp alanı yeni kurulurken 3 sene önce gelmiştim. Bir abimizle. O zaman inşaat aşamasındaydı burası.
Aynen. Zaten senin önerinle geldik bu sefer.
Aynen. Burayı bir yıldır planımızdaydı buraya gelmek. Karşı taraflarda iskele tarzı 4-5 tane yerler var. Oralar tabii cuma gününden doluyormuş. Şu anda ortalama sorduğumda şu an kamp alanında 60 tane karavan varmış şu an.
Maşallah bayağı da çokmuş ya.
40 tane yakın çadır var. 100 kişi konaklıyor şu an. Burası da benim bildiğim kadarıyla 25 dönüm arazi üstünde kurulu. Tabii buranın 11, 12-13 dönümü gölet. Diğer tarafta piknik alanları. Arka tarafta bir dere var. Orada bir ekip var. Kamp ekibi. Orada bir 40 kişi konaklıyor şu an.
Ya sen uzun zamandır bahsediyordun ve gelelim diyordun.
Evet.
Ben bu kadar kalabalık ve bu kadar gelen kişinin olacağını hiç tahmin etmiyordum. Yani gelince ben de işin açıkçası şaşkınlığa uğradım.
Evet.
Bu kadar insanın geldiği, bizim bu zamana kadar niye gelmediğimiz insanı düşündürüyor.
Evet. Çöp konteyneri yok. Dikkat edersin ama temiz.
Aynen.
İnsanlar dikkat ediyor. Sürekli çöp toplayan görevliler var. O yüzden değil. Tuvaleti, marketi de var.
Aynen. Zaten
İşletmeci ilgiyle alakalı geliyor, bir isteğiniz var mı diye soruyor. O da güzel. Bence tercih edilebilir. Fiyatları da diğer kamp alanlarıyla Ankara'daki kamp yerleriyle aşağı yukarı bütün yerler 750 bin lira arası. Burada öyle. Burada marketi de var. Herhangi bir ihtiyaç olduğunda da alabiliyoruz. O yönden de iyi.
şey de yakın, bu Çeltikçi de yakın olduğu için Çeltikçi'de de büyük bir market var.
Evet.
Orada da her ihtiyacını görebiliyorsun. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi sıkıntı demeyeyim de buranın rahatlığı var. Biz diğer gittiğimiz kamp yerlerinde mesela trafik koşulları olarak zorluklar. Mesela bir Sorgun.
Evet.
Tabiat Parkı çok güzel. Ama öbür türlü baktığın zaman virajlıydı, ulaşım biraz daha zor. Buradan Ankara merkezden çıkıyoruz. Otobana düşüyoruz. Otobandan buranın mesafesi çok yakın. Yani takriben
40 kilometre, 45 kilometre.
gişelerden burası.
Gişelerden burası
3 kilometre var mıdır takriben?
aynen 3 kilometre.
3 kilometre. Yani normal bir arabaya göre çekme karavan sürüşü biraz daha riskli olduğu için yani bu mesafe konum olarak güzel aslında.
Aynen.
Tavsiye de edilebilir. Yani insanlar güvenli, korunaklı bir yere gelmek istiyorsa, tuvaleti olan bir yere bulaşığını yıkamak ya da duş almak istiyorsa tercih edilebilir bir yer.
Yani araç da zorlanmaz.
Yani o konuda ben de artı veriyorum yani buraya.
Evet. Yakın. Evimize de yakın. 50 kilometre. Gayet iyi bence. Bir dahaki geldiğimizde de botumuzu getirelim. Bir de bota binelim burada. Ama rüzgar olmadığı zaman biraz, yani hava sıcakken gelsek daha iyi olur.
Aynen. İşte yazın olacak. Kano Burada binenler falan da çok.
Evet.
Çöp var. Tamam, burada yayınımızı sonlandıralım. Durmuş Bey, kamerayı kapatabilir misin? Şimdi zaten rüzgardan kamera uçacak gibi. Herkese iyi günler, iyi pazarlar diliyorum.